Aç. Açıl susam. Açıl. Açıl reis. Açıl. Şimdi. Go. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm öncelikle. Videoma hoş geldiniz. Bugün Granny Chapter 2 oynuyoruz. Ölmeden oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hatta hard modda oyunu bitirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım hard modda Granny Chapter 2'dan Granny kaçışı yapabilecek miyiz? Hazırsanız o zaman oyunumuza geçiş yapalım. Go. Day 1. Yani bilmeyenler için gün 1 demek. Herkes biliyordur ya İngiliz. Ya artık askerde olduğum için şeyden biraz düşüyor arkadaşlar, videolarım geç gelmeye başlıyor. 13.0'a video bulamıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ses yaptık. O oyunlar oraya gitsin bir. O abi ne kadar hızlılar lan. Aa, see you diyen abi oldu mu la bu? Saymam. Hard moddayız. Hard modda zorluk bayağı bir çıkacak ya bize. Bakalım hard modda kapı kaçışı yapabilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Uzun tutmayacağım videoyu dediğim gibi. Olsa 10-20 dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum. Kaçarsak kapatırım. Kaçamazsak biraz çabalarım. Öyle kaydımızı sonlandırırız gençler. Şimdi oyunumuza başladık. Grafikler de güzelmiş ha. Baya zor değil ya. Aa, hard modda burada kapalı. Baya bir zor değil ya. Extreme daha zor. Extreme. Extreme. Yeah. Ben böyle şeylere bayılırım. İnşallah Grandpa'cığım, inşallah inşallah. Gel gönder. Kaptan gel. Kaptan gönder gelsin. Yeah. Hard modda ikisini de vurdum ha. Bunu yapamayanlar da vardı be.
Tamam ya. Bitiririz lan. Bitiririz oğlum ya. Ben bu kadar zorluk oynadım bu arada ya. Zor. Hard mod zor. Gerçekten zor. Ekstrem gibi zor. Kapı kaçış yapacağız ya. Bir şey yok. Bir şey değil ya. Kapı kilitleme malzemesi. Bura iyidir. Ama bir kez daha bağlatmak istiyorum onları. Genler kaptan. Burada hiçbir şey çıkmadı. Şansa bak abi ya. Şşş. Kırmızı don. Gel gel. Taşşana kurban yiğidim. Evet go. Abi gönder. Uy. Leylim ha leylim ha. Dik duralım yan yana. Leylim ha leylim ha. Kral daha geliyorsan daha adam uyandı ya. Adam dik durdu be. Hayatımızda ilk defa dik duran adam. Havanın short atacağım ya. Çok iyi bir short çıktı bence bundan. Go tamam. Eğer zor modlarda Granny 2 seri devamını gelmesini isterseniz arkadaşlar aşağıdan ücretsiz olarak beğenmeyi unutmayın. Beğeni istediğin abone olma tuşu bedava. Basın, destek verin gençler. Bir de üstüne zil butonunu açın, bu kadar. Bana destek verebilirsiniz. Yorumları da tüm haline getirirseniz bütün videolardan, bütün filmlerden haberdar olmuş olursunuz gençler. Gel öpeyim seni. Böyle dayıyım sana. Asyo diyen ağzına kurban yegedim. Evet şimdi. Gel gel. Tamam hocam. Gönder. Mavi enekter adamdır. Şimdi kapımızın birinci parçası GG. Ay ne ses yapıyor lan bu da.
Şşş. Gel gel. Gel elektrik vereyim. Gel lan seni sağır. Çilingirciyi sağır bence. Sü. Ve bütün günümüz adamı bayıltmaktan geçecek. Şunu al. Yukarıya bakalım. İyi dayandık aynen. Zaten oyunda bug'da kalıyor diye.
Filmin başlamış.
Şimdi gençler. Ya zaten ölmeyeceğiz de. Ölmeden oyunu bitirmem lazım. Şakasız bitmesi lazım ha. Belki podcast da yaparım zor modda ama belki yapamayabilirim. Ani. Hadi ilk turumuz başlasın film. Go. Pod anahtarı gel. Bum. Bum. Patlamadı ki abi. Bum. Gel sonuncuyu da patlatak da. Hayır. Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dede burada mı? Dediş. Dediş. Dediş neredesin dediş? Dediş. Tam kelleden vurdu dediş. Şimdi.
Oh, see you. Gel gel. Gel prenses gel. Gel tam hıttekten vururum böyle elektrik yersin. Emir koç da gelecek mi? Koç. Aha. Tam kelleden. Aslında hard mod bana zorlamadı be. Al silahını. Yeah. Burayı açtık. Buraya elektriğini keseceğiz. Mavi elektriği açmışız. Tamam, gönder kaptan. Gönder. Abi çok kötü yaptık lan. Aha deme. Aha deme bana. Bana aha deme. Abi en zor modda gel olamam ha. Gel abi. Abi. Baga girdik ya. Bir daha dön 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 dön. Dönme turnike. Turnike değil. Bakayım. Tam da dibinde. Granny de peşime gelmeden artık şuradan kurtulmam lazım. Tamam. Abi Yırttık ama ya. Şimdi bizim oraya gitmemiz bir tık da zor olacak. Bana aha deme. Yeah. Gel. Gel lan Granny. Abi karı koca gelemiyorlar ya. Ne kadar kanser edici insanlarsınız siz. Tamam ya, zıttım ha. Ben bunu açıp Rüks'e gireceğim. Abi adamın cesedi. Hı, teşekkürler. Tamam. Hak GG. GG ne ya? Kazandık, tamam. Tamam. Amanın amma. Abi senin oynayacağın oyunu ben. Görmedi. Görmedi. Abi zaten körsün, manyak mısın sen? Diyen senin o ağzına ben. Bunlar duyuyorlar mı lan? Tamam. Hadi gitsinler. Şöyle gitsem. Abi ahan diyorlar, ahan diyorlar ya. Go. R. Çok saçma oldu ya. Şimdi ben onu silah oradan alıp Hadi abi ne olur ya. Rey senin derdin ne? Ha? Rey derdin ne lan sizin? Derdiniz ne lan sizin? Derdiniz ne sizin? Grand Pass'ı sen. Kapı kaldı. Kapı kola. O da %10, %20 yukarıda çıkacak. Şunu yukarı atayım da daha yukarı atmaya fırsatım bile olmaz ya. Akasya gönder. Solla. Taksici solla. Akasya'yı yolla. Kaldı. Abi oyunda çok saçma bug oldu. Çok saçma ama. Hayattaki en saçma bug. Açmışım ya ben niye buraya makas önceden getirmedim. Go. Gönder. Kapı kolu değil mi? Aslında bir tane bayılsam ikisini de kaçarım ya. Yeah, hard modda böyle de kaçmış olduk. Aslında işte şey yapmadım ha. Yanmadım. Yanmadan oyunu bitirdim. Tamam hocam. Onlar arkadan Allah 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 dedim, gerçeği bende var. Bir dakika bile durmam diyecektim de duramadım.
I see you.
Ya. Abi delireceğim. Delireceğim hadi. Hadi. Adam ruhu bile duymadan kaçıyorum. Go go. Yes. Yes be. İşte bu. İşte bu. Yeah. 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 Ne oldu la? Ne oldu çakal yaratıklar? Bakın öyle gözü içsiz oynuyor üstünde ikisi de. Eğer normal Granny'nin de Hard Mode seri devamını isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Granny 3'te de aynı. Hard Mode oynamamı isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Sonraki videolarımızda bay bay. Kendinize çok iyi bakın.